Melanie ve Doug Pritchard ilk çocuklarının doğumuna hazırlanırken hem Melanie hem de çocuklarının hayatı için zorlu bir mücadeleye hazır bir doktor bulmuşlardı. Ama sonradan işlerin bu hale geleceğini kimse tahmin edemezdi. Melanie'nin ikinci hamileliği sırasında her şey normal ilerliyordu. Hamileliğin otuz dokuzuncu haftasında kasılmalar başlayınca hastaneye gittiler. Doktor orada kasılmaların daha da artmasını ve annenin suyunun gelmesini bekledi. İşte o andan sonra her şey kötüleşti. Melanie normal hayati fonksiyonlarına rağmen kendini kötü hissetti ve midesi bulanmaya başladı. Ardından da bir anda bayıldı. Nabzı ve tansiyonu sıfıra düşmüştü. Benzer şekilde doğacak bebeğin de nabzı ve tansiyonu hızla düşüyordu. Hastane Melanie'nin klinik olarak öldüğünü ilan etti. Bebekse hala annenin karnındaydı. Acil bir sezaryen ameliyatıyla bebek kurtarılmaya çalışıldı. Doug mucizevi bir şekilde hem annenin hem de kızın yaşaması için dualar ediyordu. Daha önce hiç bu kadar korkmamıştı. Duası şu şekildeydi. Tanrım, bunlara benim dayanmam çok zor. Seninse herkes için planladığın bir şeyler vardır. Sana imanım sonsuz ama lütfen eşine tekrardan sarılabilmeme izin ver. Doug, Melanie'nin ailesi ve arkadaşlarına ulaşıp onların da Melanie ve kızı için dualar etmesini istedi. Daha sonra da aynısını sosyal medyada yaptı ve büyük ilgi gördü. O gün Pritchard'ların bu paylaşımı Google ve Twitter'da herkes tarafından konuşuldu. on beş saatte yüz elli binden fazla kişi Melanie ve kızı için dua ediyordu. Neyse ki doktorlar kızı kurtarabilmişti. Bir grup doktorsa Melanie'yi hayata döndürmeye uğraşıyordu. Doug'a kızın adının ne olacağı sorulduğunda Gabriela cevabını verdi. Melanie on dakika boyunca ölü kaldı. Doktorlar ne kadar çabaladılarsa da başarılı olamadılar ve aileye kendilerini hazırlamalarını söylediler. Ama sonradan bir doktor zayıf kalp atışı tespit etti. Melanie'de amniyotik sıvı embolizmi vardı. Bu da Melanie'nin suyu geldiğinde rahminden kaçıp kan dolaşımına girmişti. Ardından da kalbine girip kalbinin durmasına yol açmıştı. Ayrıca sezaryen sonucunda da iç kanama oluşmuştu. Doktorlar Doug'a on dakikadan fazla oksijensiz kalması sebebiyle hayatının geri kalanında Melanie'nin nörolojik sorunlar yaşayacağını söylemişti. Ardından Doug, makinelerle hayatta tutulan Melanie'nin elini tutup şunları söyledi. Seni seviyorum ve hep seveceğim. Çocuklarımız Brady ve Gabriella da seni çok seviyor. Lütfen savaşabiliyorsan savaşmaya çalış. Sonucu ne olursa olsun koruyucu meleğinin peşinden git. Tanrı'nın sana nerede ihtiyacı varsa orada ol. Ama işler gittikçe daha da kötüleşiyordu. İki kez kan nakli yapılmasına rağmen Melanie'nin başka hastaneye alınması gerekti. Sezaryen sırasında atar damarlarından birisi zarar görmüştü ve kan orada pıhtılaşmıştı.
Bunun sebebiyle de ağır bir ameliyat gerekiyordu. Kalp yalnızca yüzde beş kapasiteyle çalışıyordu. Hayatta kalması içinse bu oranın en az yüzde elli beş ya da yüzde altmış olması gerekiyordu. Akciğerleri de iflas ettiği için makineyle anca hayatta tutulabiliyordu. Ameliyat sırasında doktorlar Melanie'ye Gabriella'nın resmini gösterdi. Melanie resmi görünce ağlamaya başladı. Neyse ki ameliyat başarıyla sonuçlandı ve anne kızıyla birlikte eve dönebilecekti. yirmi dört saat sonra Melanie'nin nefes alması düzeldi ve makineden çıkartıldı. Bilinci de yerindeydi ve kocasıyla kızını görmek istedi. Melanie doğumdan kırk sekiz saat sonra nihayet Gabriella'yı kollarına alabildi. Melanie'nin iyileşmesi tüm hastane çalışanlarını şaşırttı. Ameliyattan altı gün sonra ise Melanie nihayet taburcu oldu ve kısa sürede tamamen toparlandı. Melanie bu konuda şunları söylüyor. Hayatımın bu mükemmel anını hatırlamıyor olsam da hayatta olduğum için, kocama ve çocuklarıma sarılabildiğim için oldukça mutluyum. Benim için dua etmiş olan herkese de sonsuz teşekkür ediyorum. Size ne kadar teşekkür etsem inanın ki az gelir. Gabriella da ben de hayatta ve oldukça sağlıklıyız. iki bin on dörtte olaydan dört yıl sonra Melanie bir yazısında şunu söyledi. Tanrı'ya beni böyle bir hastaneye emanet ettiği için her gün şükrediyorum. Beni çocuklarıma bağışladığı için de ona ne kadar şükretsem az gelir.